Selam. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Güç Ligi giriyoruz. <laughs> Ay, bizim üçümüzün en sevmediği map bu map. Evet. Şimdi de bu geldi. <laughs> Hmm, neden? Neden böyle oldu şimdi? Biz bu map'i genelde pek sevmeyiz. <laughs> Çünkü çok değişik değişik şeyler oluyor. Değişik değişik bir şeyler oluyor. O yüzden birazcık böyle e, sevmediğimiz map'ler arasında yer alıyor kendisi. Güç ligine girdik. Yan hesabımıza girdik. Biz mavi ikiye getirmişiz Ramazan'la. Buranki mavi biri de. Dedik atraksiyona gerek yok. Düşeriz kalkarız şimdi, boş verin. Hemen şeyle girelim. Yan, yan hesapla. Cini. Mortis. Çok değişik şeyler olmadı mı bu karaktere sizce? Hmm, o ne alacak acaba? Emz mi alsam acaba? <laughs> Ne alacağımı da bilemedim ki şu an ben. Yani Nan işte mükemmel oynamıştım burada biraz önce. Of, ne alacağım? Taramda da yıldız gücü var aslında. Benim Tara mı alsam? Yani Tara mı alsam acaba ya? Ya ben Tara seçeceğim ya. <laughs> Neden Tara seçtim? Gündüz oynadığımızda e, karşıda Tara bul bir şey vardı. Gerçi çok düşük kupaydı da. E, Naniş'le de ben vardım veya oynuyordum. Naniş'le Ramazan Naniş'i ben gündüz oynadım diye bence ondan <laughs> seçti şu an ama e, Naniş'le o duvarların kırılması önemli. Yoksa atak yapılmıyor yani, o yüzden. Yani onu değil, gözü alacağım ben. Bunlara gözü alacağım çünkü e, Jesse sektirecek falan filan. Diğerine gerek yok diye düşünüyorum. Gözü aldım. Yani. <laughs> Ya onu aldım ben bilmiyorum. Bunu aldım. Saçma oldu ya. Biz saçma seçtik ya. Bence. Çok az kalmıştı. Şu yanımda kimse bana asla yardım etmediği için o adam gitti. Yani saçmaydı yani. Boğa'ya yardım etsenize. Boğa'yı almak üzereyim yani. Yaptığınız iş ya. Vallahi billahi. Oo, oo. Ben oraya kadar çıktım. Mayın var orada. Ne yapayım? Her yer açıldı zaten. Oo. Oh, oh, oh.
Buraya şey yaptım ki mayın atıyor ancak. Herhalde. Bu bir değişik oynuyor bu arkadaş ya. Vallahi. <laughs> Arkada Burak Don. Oh. Ben internetim kötü nedir ben anlamadım ki. Tuhaf. Tuhaf yani. <laughs> Tuhaf, tuhaf oynuyor. Şu an. E, bayağı tuhaf oynuyor. Hiç böyle oynadığını görmemiştim. <laughs> Bir değişik geldi bana. Evet, siz oraya gidin. Mesela seni korumak istedim ama olmadı. Nedense. Tamam. Güzel. Wow. <laughs> Ay ay ay. Ay ay. Ay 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 ay. Şu da çok güzel ya. Bu yıldız gücünü de seviyorum ben bunu. Bu değişik oynuyor ya bunlar ya. Ramazan keşke o boyu orada tutsan yani. Yani baştan tutsan keşke. <laughs> Beni alacak artık ha. Vallahi. <laughs> Vallahi aldı. <laughs> Vallahi bu sefer aldı. Hırs yaptım onu. <laughs> Ortasız yaptım çünkü o maviyi ben sevmiştim.
İlk defa bu üçlüyle giriyoruz biz bir de buraya. Yani bu üçlü olarak <laughs> bu üçlüyle ilk defa biz burada oynuyoruz. Böyle değişik. Çok değişik yani. Ben burada bu arada e, arada bir güç ligi giriyorum. <laughs> O yüzden bu şey böyle. Bu ne? Hmm, yine o map. Hadi bakalım. Haydi bakalım, hayırlısı, nasip kısmet. E Primo, isim. E Primo kim yapsın burada diyeceğim de alabilirler bilmiyorum da yani. Barley, Ems, ee, bir şey. Amber mı? Bir şeyle giriyorlar buraya da. Yine bir bu. Tabii bu soygun değil mi bu map? Saçma olmadı mı bu şey? Ama Tara da yani görebilmesi için de belki olabilir. Sıra bendeymiş bu arada, yeni fark ettim. <laughs> Sıra bendeymiş, yine ban yiyecektim. Benim bu bro, güç liginde ban yemelerim acayip meşhurlaştı artık. <laughs> Ay, karakteri beğenmiyorum ya da ee, şey böyle yamuzuk adam beğenmiyorum falan filan. Ee, basmıyorum. Banlar banlar. Evet. Komple banlayacaklar diye korkuyorum. O yüzden e, birkaç gün ara veriyorum. Ondan sonra yine <laughs> aynı şeyi yapıyorum. E, çünkü bazen o kadar kötü falan geliyor ki hiç uğraşasım gelmiyor.
I'm only here for the trophies.
Bu map şuradan şöyle ya gitsem. Ha bu map o map değilmiş. Benim hatırladığım map değil bu. Evet.
Yeah.
Nereye gitti Colt? Colt var orada mı? Hı.
I can finally breathe again.
Hı. Mayınlarca. Kasaya gitmemiz yeter. <laughs> Sadece kasaya gitsek tamam bizim için. İşte kasaya gitmek şey. Güçlü falan güzel gidiyor ya.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Bir de böyle yan hesap olunca bir rahatlığı da oluyor. Ana hesaplarda biraz geriliyoruz biz de.
Buy some zombie by me.
Bence. Allah, bunu ittirebileceğim bir yerde yok ya. Yani ittirip kaktırsam bile bir <laughs> faydası olmayacağı için onu çok şey yapamıyorum.
I'm so gonna win everything.
Aksesuarımı kullanmak istedim. Colt önümüzde. Jesse önümüzde. Nasıl bana direkt yaklaşıyorlar? Çünkü yaklaşınca ben daha kötü oluyor.
Üf, Jessie'nin tareti. Oy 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 oy. Güzel.
I'm only here for the trophies.
O da <laughs> oraya şey koymuş, kasaya vuruyor ya. Allah'ım ya. Vur hadi sen. Vur hadi. <laughs> Vur hadi sen. Bıraktık hadi seni. Bu, bu şey daha hızlı bitti. Bu maç daha hızlı bitti. Oo, rütbe atladı. <laughs> Ya biz bunu hiç oynamadığımız için. yirmi beş maç kazan. Ha, o özel efekti verecek.
Does anyone have a fire extinguisher?
Çekin kostümü mesela bunu da alamayız. Çünkü şey değil. Ee, değil yani. Tam olacak gibi değil. Ondan elli maç çok fazla ya. Çünkü biz bunu daha yeni oynamaya başladık biz ya bunu. yıldız puanı yetmiş. Neyse o zaman şimdilik videoyu sonlandırıyorum. Görüşürüz.